Olay gece saatlerinde Düzce'nin ana caddesi olan Eski Bolu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre mahalle ve sokaklarda devreye atan mahalle bekçileri çöp kutusu yanında şüpheli poşeti fark ettiler. Hemen merkeze haber veren bekçiler olay yerine gelen polis ekipleriyle birlikte caddeyi trafiğe kapatarak önlem aldılar.
Biz gördük
Olay yerine çağrılan bomba imha uzmanı jammer kullanarak şüpheli poşetin yanına gitti. Poşeti inceleyen bomba imha uzmanı fünye kurarak kontrollü patlama yaptı. Fünye ile imha edilen poşetten bayan iç çamaşırları ve çocuk çorapları çıktı. Düzce Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekibinin poşetten çıkanları incelemesinin ardından cadde trafiğe açıldı.